Günlerden bir gün Nasreddin Hoca, eline yoğurt mayası bakracını alıp göle doğru yola koyulmuş. Hoca, gölün kenarında piknik yapan köylülerin yanına gidip onlara merhaba demiş. Sonra hoca, elindeki yoğurt bakracı mayasıyla gölün kıyısına gitmiş. Köylüler hocaya dikkat kesilmişler. Hoca, başlamış yoğurt mayasını göle kaşık kaşık çalmaya. Köylülerden biri hocanın yanına gelerek hayırdır hocam ne yapıyorsun diye sormuş. Hoca, göle yoğurt mayası çalıyorum demiş. Köylü, hocaya, hiç göle maya çalmakla göl maya tutar mı demiş. Hoca Nasreddin o nükteden cevaplarından birini daha vermiş. Ya tutarsa?